Baba. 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 Günaydın.
Günaydın Maviş.
Günaydın yenge.
Günaydın kızım. Otur bir şeyler ye.
Halim kalkmadı mı? Uyuyor mu daha?
Kalkmış ama odada yoktu.
Ben sabah gördüm ya, fırladı gitti o.
Allah Allah. Nereye gitti ya sabahın köründe?
Ya ben de gördüm, amca nereye dedim ama cevap vermedi.
Ha, geri geldi işte.
Hı. Gülizar da olabilir. Sabah kahveye gelecekti.
Maşallah Gülizar da gün sektirmeden kahvesini burada içiyor. Siz kararlısınız yani bu konuda. Ama bu kadarı da bana biraz ayıp olmuyor mu?
Nasıl yani? Ne yapıyor ki annemler?
Ne yapacağız oğlum Allah aşkına? He? Tövbe estağfurullah. Bizim bu gelin hanımın kafası zehir zemberek. Kim bilir ne kuruntular yapıyor gene. Safiye sen de saçma salak konuşma. Ne işi var bu Gülizar'ın burada sabahın köründe?
Ya anne bırak ya, girmeyeceğim bu eve ya.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor be?
Ya anne kalmam bu evde. Ya anne bırak ya, girmeyeceğim bu eve ya.
Ne yapacaksın lan boş evde? Televizyon yok, buzdolabı yok. Bir... Benimle duracaksın burada.
Ne oluyor be? He? Ne oluyor? Dingo'nun ahırı mı burası?
Tövbe ya Rabbi. Ya yine mi bunlar ya? Kara Fatma sürüsü gibi doluştular.
Siz sabah sabah iade ziyarete mi geldiniz? Evde tutsaydınız yasınızı.
Ziyarete gelmediler. Burada kalacaklar.
Ne?
Ne? Ali ne diyorsun sen?
Ay ilacımı ver. Ay dil altımı ver.
Burada hanımım burada. Merak etme yanımda taşıyorum. Çünkü her anımız bir aksiyon, her anımız bir hareket. O manada yani.
Anne ne yapıyorsun sen? Ne işin var senin burada?
Annem Ali oğlum ısrar etti. Ben ne yapayım? Bak sor değil mi damat?
Yeter ama.
Burası yoksullar evi değil. Hilali Ahmer hiç değil. Haydi, haydi toplayın pulunuzu pırtınızı haydi. Nereden geldiyseniz oraya.
Yani kalmam ben bunların evinde.
Büyüyünce nereye istersen gidersin. Şimdi benimlesin.
Ya Fatma çekiştirip durma çocuğu ya. Küçücük çocuk yazık günah.
Sana ne oluyor Cemal? Sana ne elin çocuğundan?
Anne, müsaade et. Hasibe anne, hadi geçin, buyurun. Hadi.
Hayır. Giremezsin. Giremezsin. Bana bak Ali. Ölümü çiğnemen lazım. Ali, benim ölümü çiğnemen lazım onların buraya girmesi için. Duydun mu beni?
Refika.
Ağzına sağlık hanımım. Bastır. Otel mi burası ya? Her şey dahil sistem.
He he. Bir sen eksiktin, sen de konuş. İyice kızışsın, yansın ortalık. Konuş.
Sus lan bir sus.
Birgül.
He.
Misafirlerimize çay ikram et. Refika Hanım, sen de gel konuşacağız.
Ne konuşacağız? He? Ne konuşacağız? Öldürecek misiniz siz beni?
Hadi Refika, hadi.
İstemiyorum.
Hadi. Gel.
Allah. Allah.
Ne yapıyorsun?
Ah Allah.
Sen gelsene benimle bir.
Hadi.
Sizleri de bekleme salonuna alalım. Yeteri kadar konağı karıştırdınız zaten. Hatice, şu poşetleri al da yolu tıkamasın kızım. Takılın peşime.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.